Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından aralıksız süren yol çalışmaları kapsamında Güney ve Gözübüyük mahalleleri Devecibeleni'nde gerçekleştirilen yol çalışmasıyla birbirine bağlandı. İki mahalleyi kuzeyden Güzelbağ yoluna bağlayan yeni yol çalışması bölge halkı tarafından memnuniyetle karşılandı. Çalışmalar dolayısıyla vatandaşlar Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'e teşekkür etti. Batı mahallelerinde kesintisiz ulaşım için çalışmalarını sürdürdüklerini belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, ilçe genelinde yol ve altyapı noktasında aralıksız olarak çalışma yürütüyoruz. Merkezden yaylalara, doğudan batıya her noktada bir çalışmamız mevcut. Amacımız vatandaşlarımıza alt ve üst yapısıyla konforlu bir kentte yaşamanın mutluluğunu verebilmek. Bu yönde çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor diye konuştu.